Merhabalar arkadaşlar. Maalesef 3-3 berabere kaldığımız maçı değerlendirmesini yapacağız. Türkiye Letonya. Bu Letonya bir türlü şansımız tutmuyor. İki kere öne geçtiğimiz maçta hemen iki farka çıkardığımız dakikalarda peşine gol yedik. Kötü bir skor oldu. Hollanda'yı geçip Norveç'i geçip Letonya puan bırakmamamız lazımdı. Oyun da öyle değildi. 1-0'la başladık gene maça. Çok güzel. 2-0 aynı Hollanda Norveç maçları söylediğimiz şey. İlk iki golü ilk yarıda attığımız. Devamına hemen 2-1 oldu dönen topta. Yine 3'ü bulduk, problem değil. 3-2 veriyoruz, 3-3 veriyoruz. Yine uyuyoruz. Yine maça dalıyoruz. Skorun etkisine giriyoruz. Ama burada artık Şenol Güneş'e söylenecek birkaç tane şey var. Yine hücum oyunumuz yok. 3 gol var yine bugün sahada ama ne hücum oynadık? Çünkü kanat oyuncumuz yok. Kanatlara inmediğiniz sürece de günümüz futbolunda çok fazla hücum oyununu oynamak mümkün olmuyor. Orta sahada yani Hakan'la Yusuf'la nereye kadar kilit açacaksınız? Ne kadar değişik hücum varyasyonu deneyebilirsiniz? Kenan bugün golü var evet ama yine sahada gören var mı bilmiyorum yani, ben artık farklı maç izlemediğimi düşünüyorum. Kenan suç bulmuyorum. Farklı mevki oynuyor. Hoca müdahale etmiyor. Ezbere oyuncu değişiklikleri. Bugün gene bakıyoruz. Oyuncu değişikliklerin dakikalar bile neredeyse aynı yani. Oyunlar aynı, skorlar aynı. Ama bugün bıraktığın bir puan oldu. Aslında Hollanda maçında da benzer bir şey olabilirdi. Hemen geri toparlanabildiğimiz için skor anlamında, oyun anlamında demiyorum. Bugün yavaş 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 elimizle verdik bir puanı. Hatta maçı da verebilirdik yani. Bir iki dakika daha olsa muhtemelen o kadar koptu ki takım, koşmayanlar hava topuna çıkmayacak duruma geldi yani. Muhakkak Covid de bugünkü performansı etkilemiştir ama sahaya 11 kişi çıkıyorsunuz. 11 11 11 çıktığınız sürece eksiğiniz yok demektir. Hele ki burası milli takım. Kim oynarsa oynasın şartlar aynı. Aynı hırsla, aynı şeyle mücadele etmek gerekir. Maç için güzel taraf, en azından yapamadığımız şeyleri yapabiliyoruz. Bugün Hakan Çalhanoğlu'nun golü bu son 3 maçtır ceza sahası dışından gollerimiz. Kilidi açabilecek isimdeki oyuncularımızın skor yapması. Bu iyi taraf. Kaybetmemek yine iyi taraf. İlk iki maçı kazanınca tabii ki bir galibiyet kaçınılmaz diye düşündük. Hele ben net en az iki farklı kazanırız diye düşünüyordum. Oyun da öyleydi aslında. Oyun da öyle başladı ama belki birazcık oyuncuların rahatlığı veya işte hani koronanın biraz takım etkilemesi.
Yorgunluğu kesinlikle kabul etmiyorum yani. Her takım artık günde 3 maç oynuyor. Her takım uluslararası gidip geliyor. Böyle de olmak zorunda üst düzey futbol oynayan futbolcular. Yani Şenol Hoca'nın da birazcık oyuncular kadar oyuna müdahale etme konusunda kendini biraz daha geliştirmesi lazım. Yardımcılarından gerekirse biraz daha takviye alması lazım. Yani bağıra bağıra verdik bugün bir puanı. Gerçekten çok sinir olmamak elde değil. 2 puan bıraktık yani aslında 2 puan verdik. Hiç gereği yokken. Bireysel herhangi bir performans değerlendirmeyeceğim. Gerek yok. Yani bir puan aldığımız maçta net mutlak 3 puan alacağımız maçta başka fazla da eleştiri yapmaya da gerek olduğunu düşünüyorum. Yine karamsarlığa da bürünmeyeceğiz. Yine lideriz. Yine grubun favorisiyiz. Ama bir tane kredimizi erken kullanmış olduk. Gereksiz yerde kullanmış olduk. Bakalım tekrar lige dönüyoruz. Ligde kızışmış durumdaydı. Ligde de koronavirüs vakaları takımları etkileyecek. Başta Fenerbahçe olmak üzere şimdi milli takım dönüşü. Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da oyuncular yakalandı. Şampiyonluk yarışının bir diğer etkeni de korona olacak mı? Şu an görünüş ülkedeki vaka sayısının artışı da lige de yansıyacak gibi görünüyor. Hafta sonu için bakalım çalışacağız. Yeni videolarımızı çekeceğiz.